E, orada hem datasetlerle çalışma hem de yapay zeka problemleriyle e, hem öğrenilenleri deneme e, fırsatı oluyor. Bence çok eğit, çok öğretici bir bakış açısı. Hem de işte bu accuracy metriklerini falan görebiliyorsunuz. Diğer insanlar ne yapmış bunu e, görebiliyorsunuz. Teorik önemli ama pratik de çok önemli. Pratiğin en edinebileceği yer zaten bu işi yapan bir yerde bulunmak. O işi bir, yapan bir yerde bulunmadan önce de bu pratiği bu bahsettiğim işte Kaggle gibi ortamlarda e, arkadaşlarımız kendilerini e, deneyerek, öğrenerek ilerlemesi faydalı olacaktır.
Teşekkür ederiz cevabınız için. Bir de şöyle bir soru gelmiş. Türkiye'deki yapay zeka çalışmaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Dünya ile karşılaştırınca ne durumdayız?
Hı hı. Türkiye'de de epey e, yapay zeka alanında çalışmalar başlamış durumda. E, ne mutlu ki. E, bir kısmı daha şey erken adımlarını atıyor ve e, önümüzdeki dönemde iyi e, yerlere geleceğini e, umuyorum. E, şu şu taraf, yani bunu en azından bunu e, isteyen, bunu göz önünde bulunduran, buna dair bir aksiyon alan insanların, Insider da bunlardan bir tanesi, var oluyor olması bence çok değerli. Ama ha, Türkiye'de bu nasıl, dünyada nasıl dersek, dünyada tabii bu kullanım alanları çok daha genişlemiş durumda. En basitinden e, Türkiye'de bu robotik alanı çok fazla, e, yani gerçi <laughs> var bazı, bazı robotlar var ama bu yapay zeka ne kadar orada kullanılıyor, ne kadar e, önem veriliyor ve dünyayla ne kadar yarışabilir seviyede, robot, robotik açıdan söylüyorum, bu biraz tartışılır. Buraların biraz daha e, ülkemizde de geliştirilebiliyor, gelişiyor olması lazım. Bu da yine şeye bağlanıyor. Bu işle ilgilenen insan sayısının e, artması gerekliliğine bağlanıyor. Dediğim gibi on sene öncesine göre çok daha iyi durumdayız ama olması gerekene göre e, de çok daha geri e, durumdayız. Buna dair aksiyonlar alınması çok güzel. Keşke daha fazla e, adımlar atılsa ve e, hem çok daha fazla insan kendini yetiştirebilse böyle yerlerde bulunarak, hem de e, teknoloji çıktılarının e, ticarileşebilmesi aşamasına gelinmesini görmek çok daha mutlu edecektir bizleri.